Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Fransızlar böyle duyurdu. Türkiye'ye dalın. Değerli izleyenler, Fransa merkezli Euronews, Avrupalılar için kış tatil rotası olarak Türkiye'yi önerdi. Katie Dartford imzalı Kış Güneşi ve Beyaz Kumlu Plajlar için Türkiye'ye dalın başlıklı haberde, Türkiye'nin geniş bir yelpaze sunduğu belirtildi. Avrupa Birliği'ne ilişkin gelişmelere yer veren en yaygın Avrupa Birliği yayın organları arasında bulunan Fransa merkezli Euronews, Avrupalılar için kış tatil rotası olarak Türkiye'yi önerdi. Katie Dartford imzalı Kış Güneşi ve Beyaz Kumlu Plajlar için Türkiye'ye dalın başlıklı haberde, Türkiye'nin kış turizmi için geniş bir yelpaze sunduğuna vurgu yapılarak, Türkiye'de dalış ve arkeolojik deneyimlerden bisiklet rotalarına kadar farklı zevklere uygun bir dizi yeni cazibe merkezi var ifadesi kullanıldı. Akşam gazetesinin haberine göre yazıda Türkiye'de dalış rotası olarak Gelibolu Tarihi Sualtı Parkı gösterildi. Gezilecek arkeolojik alanlara örnek olarak da Taştepeler Projesi çerçevesindeki Göbeklitepe ve Karahantepe gibi Neolitik site alanlarına dikkat çekildi. Yazıda Göbeklitepe için UNESCO Dünya Mirası listesindeki site ifadesi kullanıldı. Çanakkale'deki Troya Müzesi de tanıtılan alanlar içinde yer aldı. Yazıda İstanbul'un son gözdesi Atatürk Kültür Merkezi içinde teknoloji harikası niteliğindeki komplekste opera salonu, sinema, tiyatro ve çeşitli restoranlarla kafeler var ifadesi kullanıldı. Bisiklet rotasyonu ve deniz tatili içinde Kapadokya, Kapıdağ Yarımadası, Büyükada, Marmaris, Bodrum ve Antalya gösterildi.